Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Oğuzhan. Bugün sizlerle bu video aslında duyuru videosudur diyeyim size arkadaşlar. Ayrıyeten yani hayır olmadı ya. Üf. Evet arkadaşlar, bu bir duyuru videosudur. Haberiniz olma niyetiyle bu videoyu çekiyorum. Yani kısa bir bilgilendirme videosudur işte, anlayın. Şimdi arkadaşlar TikTok hesabım var. Hani size zahmet babanızın hayrına şöyle bir takip ederseniz. Tabi short videoların bir kısmını buraya atıyorum. Ay, hayır yatırmıyorum. <laughs> Atıyorum evet. <laughs> Tövbe estağfurullah. Nereye gidiyor bu işte? Öyle işte arkadaşlar. Benim bir eski hesabım vardı. Tabi çok önceden çok kullanmıyordum. Tabi birazcık 4000 küsürlerden malum. <laughs> Takip ederseniz <laughs> sevinirim. Oğlum bak yanlış anlamayın ha, 4000 takipçim var diye. Neyse anladınız. Takip ederseniz sevinirim. Ayrıca buradan da destek olursanız sevinirim. Yani bir zahmet de YouTube'dan da abone olun. Yani oğlum 705 tane abone var. 5 kişi adam izliyor. Anlamıyorum be abi. Vallahi billahi ya. Neyse arkadaşlar bu kadardı. Hepinize bay bay.